Alanya'da kırmızı ışık ihlali yapan aracın çarpması sonucu hayatını kaybeden Ceylan Tutlu'nun ailesi sürücünün serbest bırakılmasına tepki gösterdi. Kaza 11 Haziran günü saat 03 sıralarında Oba Mahallesi D-400 karayolu üzerinde meydana geldi. Mersin yönüne giden ve alkollü olduğu ileri sürülen Ümit A idaresindeki 07 NYR 15 plakalı otomobil iddiaya göre kavşakta kırmızı ışık ihlali yapınca Ümit SK yönetimindeki 07 AGR 420 plakalı otomobille çarpıştı. Kazada 07 AGR 420 plakalı otomobilde yolcu olarak bulunan Gülay T hafif yaralanırken Ceylan Tutlu ise ağır yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri ambulansla ağır yaralı Tutlu'yu Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürdü. Yoğun bakım ünitesinde tedaviye alınan Tutlu, doktorların tüm müdahalesine rağmen bir gün sonra yaşamını yitirdi. Gözaltına alınan otomobil sürücüsü Ümit A'nın 116,7 promil alkollü olduğu belirlendi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Ümit A, sulh ceza hakimliğince adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Meydana gelen kazanın kameralara yansıyan görüntüleri de ortaya çıktı. Kazada hayatını kaybeden genç kızın ağabeyi Zafer Tutlu görüntüleri görünce içimiz sızladı dedi.
11 Haziran akşamı kardeşim trafik kazasına kurban gitti. Kazada kardeşimin olduğu araçta hiçbir trafik kurallarına aykırı bir olay yoktur. Karşıdaki şahıs kırmızı ışık ihlali yapıyor ve alkollü. Üzerinde kaza anında polis raporlarında ehliyet çıkmıyor. Şu an 35 gün oldu kardeşim kaybedeli ve şahıs şu an eli kolu serbest geziyor. Şehir dışında paylaşımlar yapmış sosyal medyada. Arabasına müzik açıp yolculuk yapıyor ve biz bu konuda çok acılıyız. Hala mahkemesi başlatılmadı kardeşimin. Biz bir an önce bu şahsın içeriye alınmasını istiyoruz. Adalet yerini bulsun istiyoruz. Görüntülerde yani görünce içimiz sızladı ve hastaneden bize bilgi 1,5-2 saat sonra geldi gece. Ben gidip hastanede kardeşim durumunu gördüğümde resmen can çekişiyordu. Bilinci yerinde değildi. Ve bakamadım zaten o şekilde kendisine. Ve bu konuda yani bu şahsın da içeriye alınmaması, yani gözetim altına alınmaması, eli kolu serbest gezmesi yani bizi bu konuda çok üzüyor.
Gözyaşlarına hakim olamayan anne Fatma Tutlu ise kızımın kırılmadık kemiği kalmadı. Kendisi şu anda müzik çala çala geziyor. Ben ise akşamlara kadar ağlıyorum diye konuştu.
Ben önce Allah'a, sonra Cumhurbaşkanıma, Devlet Bahçeli'ye, Adalet Bakanı'na sesimi duyurun.
Sizin bir düşüncenizi alalım.
Benim yavrumun kanı yerde kalmasın. Ben gece gündüz yatamayayım.
Ben ciğerimi günde güne gidip mezarını gideyim, mezarın başında ağlayıp geleyim. Bu adam %100 suçlu. Bir de bu benim kızımın arabasının içinde olanlarda da şikayetçiyim. Bunlar çünkü niye bizi gelip görmedi? Yok bizim suçumuz yok. Yok biz işte yok. Bunlarda da hata var dedi. Savcı bana dedi ki senin kızının arabasında olanlarda da hata var dediydi bana. Onlar da tutulacak diyeceydi. 35 gün oldu. Ben günden ne gecem var ne gündüzüm var. Allah kimsenin başına vermesin. Benim ciğerim yandı, başkalarının ciğeri yanmasın. Bu içkili, bu sarhoş adam böyle çocuğum ezdi, kırılmadı, kendi kalmadı. Kendi şimdi müzik çala çala orada burada öyle. Ben sabahlara kadar, akşamlara kadar ağlayayım. Eğer sizin de çocuğunuz, sizin de ciğeriniz varsa zaten ciğerin ne olduğunu biliyorsunuz. Allah kimsenin başına vermesin. Benim ciğerim yandı, başkasının ciğeri yanmasın. Ben adalet istiyorum.
Diyoruz adam da serbest.
Bu adamın en ağır suçlu, en ağır cezasını istemesi. Benim çocuğum nasıl toprağın altına gömüldüyse, kendi de nasıl şimdi ortalıkta müzik çala çala geziyse, benim çocuğumun kanını yerde koymasın Cumhurbaşkanım. Kurban olayım sana Ceylan. Ceylan, kurban olduğum gün görmeyen Ceylan.